Müdürüm beş dakikanız var mı?
Gel Murat.
Müdürüm bu Esra komiserin ailesiyle derdi ne?
Anlayamadım.
Ya siz düğünde de sordunuz ya baban nerede diye, o da davetli değil dedi. Belli bu kadının annesiyle ilgili de bir derdi var. Nedir yani?
Ne yapacağız şimdi burada, dedikodu mu yapacağız Murat?
Ya dedikodu değil müdürüm. Neticede bu kadın benim ortağım, iş arkadaşım. Hakkında bir şeyler öğreneyim diye soruyorum. Ben bu kadına canımı emanet ediyorum.
Bak sadece birlikte çalışıyorsunuz diye anlatıyorum. Başka birine falan anlattığını duyarsam canını yakarım.
Asla.
Esra küçükken annesi ortadan kayboldu.
Nasıl kayboldu?
Bu babası Osman Ayhan bizim üst devremizdir. Çok sert bir adamdı. Çok çektirdi kadına. Aldattı falan. Neyse detaya girmeyelim.
Yok, girelim girelim. Girdik zaten, girelim.
Neyse detaya girmeyelim. Kadın ortadan kayboldu. Sonra arabasını buldular. Denize bakan bir uçurumun kenarında, kapısı açık. Not mot hiçbir şey yok. Cenazesini haftalarca aradılar, denizde yok. Esra yıkıldı tabii. Osman abi her şekilde aradı karısını. Sonra resmi olarak ölümü kabul edilince başka bir kadınla evlendi. Ama Esra hep babasını sorumlu tuttu bu olaydan. O gün bugündür de araları bozuk işte. Ne oldu? Durgunlaştın birden. Hani dedikodu candı?
Yo. Ee, teşekkür ederim müdürüm verdiğiniz bilgiler için. Merak etmeyin, kimseye bir şey anlatmayacağım.
İyi olur.